Biraz roman yazmalı. Biraz hikaye yazmalı. Biraz hayata laf atmalı. Büyük harf basmalı. Satır başını atlamalı. Yaşamalı. Kaderle, kederle bahis tutuşmalı. Yeni baştan, sil baştan başlamalı. Yaşamın sağlamasını yapsak olmaz mı? Önce çarpsak, sonra bölsek. Çıkarsak, toplasak, elde varlarla hayata tutunsak. Cuma'yı düşünmeden perşembeyi yaşamalı. İşin özü şu, yaşamalı. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamalı.